Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Klan etkinliğindeki sandıkları bilerek beklettim. Hepsi açılsın. Total bir açılış yapayım istedim. İki hesabımla totalde 40 tane sandık açacağım arkadaşlar. Bakalım bugüne kadar hiç adam akıllı bir şey alamadım. Bu videoda alabilecek miyim? Sizler neler aldınız? Kostüm, dekor alanınız varsa yorumlara yazın arkadaşlar. 2 saniye like atarak hem kanalım videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Son olarak da içerik üyesi destekle Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek sandık açılımına başlıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bana da bol şans diliyorum. Haydi gidelim. Birinci sırayı Respect almış 108 milyon bağışla. İkinci sırada 53 milyon bağışla Ali var. Üçüncü sırada Fatih abinin Efe hesabı var. 4'te Anla abi var. 5'te Murat var. Bu şekilde gidiyor. Ali'nin ikinci hesabı da 7. sırada. Efsanelikte çok fazla katkıda bulunamıyorsunuz arkadaşlar. Diğer hesaplarla aşırı katkı oluyor. Şimdi şöyle ilk 5'i açalım. Seri seri. Ben hiç ümitli değilim ama bak bu güzel oldu. Güzel başladık aslında ha. Sıradandan inşaatçıları hızlandırma bifteği güzel oldu. Full atıştırmalık çıksın ya, bak bu da güzel. Klan kalesini beklemeden alıyorum. Altın iksir çıkmasın. Oo, bir tane daha geldi. Güzel oldu bak. İlk sandıklarda en sonunda iksir geldi. Zaten nerede kaldın demiştik. 4 sandık sıradan ve altın. Pardon, 5 sandık sıradan. Bir tane bile ender, destansı, efsanevi hiçbiri gelmedi. Derken destansı, hadi bir tane daha vurayım, efsaneviye dön. Ne çıkacak acaba? 28 yıldız cevher. Güzel güzel. Bak bu güzel oldu. Bir tane daha ekipmanımı maxlamaya yarayabilir. Yine sıradan. Yine kek. Gereksiz. Birden fazlası. Oo, bir tane destansı daha geldi. Hadi bir yıldız cevher daha ver. Dev heykel geldi. Oo, güzel bir tane dekor aldık. Ender'e döndü. Destansıya döndü. Destansı da kalıyor. Üçüncü destansı oluyor. O alevli figür. İkinci dekorumuzu aldık. Vallahi bugün bir şeyler var.
Üçüncü vuruşta Ender'e döndü. Hadi kahraman iksiri. Güzel. Artı 5 seviye yükseltme iksiri. Şunu al. Şuradan bir 5 sandık daha açalım. Yine sıradan. Yine kek. Ya diğer biftekten ver bari, inşaatları hızlandıralım. Destansı efsanevi. İlk efsanemiz geliyor. Sizce ne çıkacak? O burada durdurup yorumlara yazın. Burada durdurup yorumlara yazın. Allah'ım lütfen başkent çıkmasın ya. Lütfen ya. Lütfen, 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 lütfen. İnşaat çekici mükemmel. Tamam, çok iyi. Çok çok iyi değil, iyi yani. Başkent dekoru çıkmasından güzeldir. Bir ender sandık daha. Yine sıradan. Oo bak bu güzel. Bunu seviyorum. Kara iksir. Ana hesabın son sandıkları. Yine sıradan. Bu ne işe yarıyordu? Birliklerin birliklerin kuşatmak için geç, işe yaramaz. Diğer hesapta yarar da burada yaramaz. Ender sandıktan iki duvar yüzüğü, Allah bereket versin. Sıradandan altın. Ender sandıktan kahraman iksiri artı bir seviye. Yine sıradan laboratuvar atıştırmalığı güzel. 500 milyondayız. 1 milyon 600'e 1 milyar 600'ü tamamlarız zaten. İkinci hesaba gidelim bakalım ikinci hesapta neler çıkacak. İkinci hesaptan daha ümitliyim çünkü az oynadığım için daha güzel şeyler atacak diye tahmin ediyorum. İlk 5 sandığı açıyorum ikinci hesaptan. Sıradan açılış yaptık. Başkent altını Ender'le devam ediyoruz. Ender'den altın çıkmazsın be. Yıldız cevher 7 tane güzel. Ender 6 yıldız cevher daha çok iyi. Bunda ekipmanlar çok zayıf. Onun için cevher mükemmel olur.
Ender sandık. İksir. Çok fazla altın iksir çıkıyor bunda ya. Güzel. Atıştırmalık çık ya. Ya başkent altını verme, gözünün yağını yiyeyim verme ya. Ender sandık. Allah'ım. Sana geliyorum başkent altını, başkent altını. İksir. Hadi. 3 defa başkent altını verdi ya. Bir sal verin lan. Yine sıradan. Kara iksir. Ben ikinci hesaptan devam ettim. İkinci hesap daha kötü çıktı. Ender daha hiç destansı bile açamadık. Efsaneyi bırakın. 15 sandık çok kötü çıktı ya. Ender. Abicim Ender sandıktan niye başkent altını veriyorsun ya? Cevher ver, kostüm ver, iksir ver diyor. Berbat bir şans. Yine iksir. 3 defa üst üste iksir mi verdi, ben mi yanlış gördüm? Lan bir tane destansı var ver 20 sandıktan. Bu hesaba niye böyle kötü davranıyorsun? 3 iksiri. Vallahi bütün hepsi işe yaramaz çıktı ya. Şaka gibi tam videoyu çekiyordum, elektrik gitti bak. <laughs> Allah'tan tam hepsini açtım, elektrik gitti. Vallahi billahi. Öyle bir şans yok ya. Evet arkadaşlar, totalde 40 adet sandık açtım. Yani ana hesaba daha az ümitliydim. Ama ana hesapta daha güzel şeyler çıktı. İkinci hesapta full çöp attı. Sizde nasıldı durumlar? Videonun altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye like atarak hem kanalıma videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Son olarak da içerik üyesi destekle Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Play.